Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Kral Kaybederse dizisinin yeni bölümünde, final haberiyle birlikte izleyicileri büyük yüzleşmeler, acı sonlar ve yeni başlangıçlar bekliyor. Artık son 3 bölüme giriyoruz ve Kenan'ın hüsranla örülü yolculuğu ile Fadi'nin onu adeta cehennemden çekip çıkarma çabalarını izleyeceğiz. Kenan, girdiği bu büyük savaşta yalnızca düşmanlarını değil, yakın arkadaşlarını da kaybederek derin bir yıkımın içine sürüklenecek. Bu süreç, onun çocukluk travmalarıyla yüzleşmesini kaçınılmaz kılıyor. Gülser ise Kenan'ın yaralarını sarmak için elinden geleni yapacak. Fakat Kenan'ın çökmüş ruh hali işleri daha da zorlaştıracak. Öte yandan, Fadi için bambaşka bir hayatın kapıları aralanıyor. Her adımda iyileşmeye çalışsa da, Kenan'ın bıraktığı hasarı toparlamak kolay olmayacak. Fadi, hayatına girmek isteyen diğer insanların Kenan gibi acı verebileceğini düşündüğünde, ortam giderek daha karmaşık hale gelecek. Handan cephesinde ise durum farklı. Kenan'dan boşanmış olması ve geçmişin yüklerinden sıyrılması, Handan'ı oldukça mutlu ediyor. Arkadaşları, onun yeni hayatını yeniden inşa etmesine destek olurken, Fadi ile yollarının kesişmesi ikisine de güç verecek. Fadi ve Handan'ın birbirlerine olan desteği, final öncesi izleyiciyi duygusal olarak derinden etkileyecek. Diziyi takip edenler, bu bölümde karakterlerin yaşadığı yoğun duygusal çatışmaları ve sürpriz gelişmeleri kesinlikle kaçırmamalı. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.